Fatih Mahallesi'nde sakinlerindeniz. Bu sokak ve caddelerde çalışmalar, yollar çok bozuk. Yollar kısmen yapılmasına rağmen aynen köstebek yuvası gibi yolların üzerindeki oyuklar, delikler, yani her türlü şeyi var. Ama biz bu belediyeye, biz bu belediyeye aşağı yukarı üç bin beş yüz dört bin liraya yakın emlak vergisi veriyoruz. Çöp vergisi veriyoruz, atık su parası veriyoruz, su temin ediyoruz, karttan para ödüyoruz. Ödüyoruz da ödüyoruz, ödüyoruz da ödüyoruz. Ödemiyoruz diyor, bu herkesçe bir malum gerçek. Ödüyoruz. Ama buna rağmen hiçbir hizmet bu mahallede bizzati ve bizzati benim söylememle kesinlikle yapılmıyor. Yaptıramadık. İşte dediğim gibi biz belediyeye vergisini veririz, emlak vergisi veririz, çöp vergisi veririz, atık su vergisi veririz. Veririz de veririz, veririz de veririz. Var mı bir şey burası? Var, burada var, aşağıda var. Aşağıda yolu yaptı. Bana tutmuş aşağıda şey yazmış. Aşağıda şey yazmış. Ne yazmış? Fatih Camisi'nin önünde ne yazmış biliyor musun? Alaplı Fatih Mahallesi'nde şey başladı. Ne başladı? Hani ne başladı? Ne başladı? Yol çalışması. Buyurun yol. Oradan alın ölçün en fazla yirmi sekiz otuz metre. Senin yapman gereken bu. Bunun reklamını yapamazsın. Yapamazsın. Başkan da olsan, belediye de olsan yapamazsın. Yapmak zorundasın. Her şeyi alacaksınız. Bütün böyle vergileri alacaksınız. Önden de <laughs> Sağ olun.